Sizce Emre Belözoğlu yeni Fatih Terim olabilir mi?
Ya olamaz. Fatih Terim mümkün mü yani?
Neden?
Ya Fatih Terim dünya markası bir adam. Yani o artık yani ona yetişmek, onu bulmak mümkün değil. Onun gibi bir kişi daha gelmez yani. Fatih Terim Fatih Terim'dir.
Bence olur abi. Ama daha tecrübesiz ama biraz daha zaman lazım ama. Yani olur ya, hatta daha iyisi olur. Ama tecrübe yok yani şu an. Biraz daha tecrübe lazım. Daha ilk takımı sonuçta.
Ne yapması lazım peki?
Abi biraz daha yani ne bileyim. Ya ilk Fenerbahçe başlaması kötü oldu abi, Fener'le başlaması. Böyle de daha küçük kulüpler aynen. Sergen Yalçın gibi mesela Malatyaspor falan. Sonra Fener gelse daha iyi olurdu ama olsun abi, yine de biraz zaman lazım işte. Güvenmek lazım. Şans vermek lazım.
Ya çok zor bence Fatih Terim gibi olması ama arkadaşın da dediği gibi bir Anadolu takımından başlayıp Fenerbahçe'ye gelseydi daha başarılı olabilirdi ama Emre Belözoğlu futbolculuğu tartışılmaz. Ama hocalık konusunda biraz çok böyle Fatih Terim kadar şey olacağını düşünmüyorum.
Biraz zaman lazım abi.
Zaman lazım.
Zaman lazım, hani tecrübe lazım biraz.
Ya şu an için biraz zor. Tecrübe kazanması lazım. Ya inşallah olur, ülkemize, milli takıma da büyük katkıları olabilir. İnşallah hayırlısı olur ülkemiz için de.
Asla olamaz. Çünkü o vibe yok yani. Fenerliyim ama olamaz bence.
Emre Hoca'da ne eksik?
Ya tamam şey duruşu var. Bir tedirgin edebiliyor futbolcuları, şey yapabiliyor ve duruşu iyi ama bence olamaz yani. Fatih Hoca'da winner'lık var bir kere yani.
Abi ben Beşiktaşlıyım. Bence Emre Belözoğlu yeni Fatih Terim olamaz abi. Ben Fatih Terim'i sevmiyorum abi. Milli takıma baktığım için Şenol Güneş bence Fatih Terim'den daha iyi bir teknik direktör. Ama bence Emre Belözoğlu Fatih Terim olamaz abi.
Allah adam tecrübeli. Bilmiyorum abi gel açıkçası. Belki olabilir ama abi ya. Fatih Terim de öyleydi yani. Futbol geleceği <laughs> var gibi gözüküyor.
Emre Belözoğlu yeni Fatih Terim bence olamaz. Yani ikisinin de vizyon açısı farklı olduğu için bu yüzden olabileceğini düşünmüyorum.
Yani tabii ki tecrübe açısından inanılmaz farklar var. Ama neden olmasın? Sonuçta ülkemizde yerli teknik direktör konusunda bayağı bir sıkıntı var. Yani her takımdan insanın Emre Belözoğlu'nu desteklemesi lazım bu konuda yetişip iyi bir teknik direktör olması konusunda. Yani olabilir. Neden olmasın?
Ya şöyle, ben Fenerliyim bu arada. Emre Belözoğlu hayranı sayılabilecek seviyedeyim. Bence Fatih Terim, işte Şenol Güneş ya da Sergen Yalçın'dan Emre Belözoğlu'nun tek eksiği, arkadaşımın dediği gibi tecrübe. Geri kalanlarda yani eksisi yoktur, artısı var diye düşünüyorum. Çünkü çok inanılmaz futbolcu kariyeri var, inanılmaz isimlerle çalışıyor. Tecrübe kazanıklı bir de kankalığı bırakırsa eğer, hani çünkü işte Sinan Gümüş'ü oynaması falan birazcık bu işte abi kardeş ilişkisine benzetiyorum ben teknik olarak, çünkü mantıklı gelmiyor. Bunlara bırakıp tecrübe de kazanırsa daha iyisi bile olur.
İmkanı yok. Hayatta olamaz. Çünkü çok kibirli ve egoist. Mümkün değil. Takım yönetemez ki o.
Olmaz diyorsun.
Hayatta hayatta. Diktatör tipi var onda ya. Egoist, kendini beğenmişlik var. Mümkün değil. Fatih Terim'in tırnağı olamaz. 2 hafta sonra paydos güle güle.
Yok abi ya. Emre kim? Fatih Terim nerede abi? Arada dünya kadar fark var ya. Emre yani oyuncu abi ya, anladın mı? Adam oynayabilir ama yönetemez abi takımı. Hele koskoca Fenerbahçe'yi kim yönetebilir abi? Ben de o kadro olsun var ya. Ben sana şöyle söyleyeyim. Yemin ediyorum üstte 10 kere şampiyon olurum. Dünyanın en iyi kadrosu şu an Türkiye'de. Fenerbahçe'de ama yaptığı şeyleri görüyor musun abi? Türkiye'nin en kötü takımlarından berabere kalıyor. Yeniliyor. Fenerbahçe'ye bir tane başkan lazım yani Emre değil.
İmkanı yok abi. Emre Belözoğlu güzel bir futbolcu. Teknik direktör olarak, Fenerbahçe olarak, futbolcu olarak çok şey kattı Fenerbahçe'ye ama teknik direktör olacağına kesinlikle ben inanmıyorum. İnancı olabilir ama kesinlikle Fenerbahçe'nin teknik direktör olacağına inanmıyorum. Bir Fatih Terim de olamaz diye düşünüyorum.
Maalesef olamaz. Yeni bir Fatih Terim, Sergen Yalçın olacağını düşünüyorum ben. Oynadığı futbol tabii. Yani hiçbir eğitim almamış, antrenörlük eğitimi Emre Belözoğlu. Hiçbir şeyi de yok. Bir CV'si de yok. Olamaz diye düşünüyorum.
Ya Emre Belözoğlu bence olamaz çünkü ya daha deneyim kazanması lazım Emre Belözoğlu'nun. Yani şu an için çok erken. Ha, Fenerbahçe'nin ümitleri var ama ya bence Erol Bulut'la devam etmeliydi. Biraz daha şans vermeliydi Erol Bulut'a. Ama bilmiyorum ya, şu an daha deneyimli bir teknik adam lazım Fenerbahçe'ye.
Hayır.
Olamaz mı?
Hayır. Olma şansı yok. Fatih Terim yerine kimse dolduramaz ya. Yani Fatih Terim farklı bir şey bence. Figür bence. Yani Emre Belözoğlu daha çok uğraşması lazım.
Mümkün değil ya.
Olamaz mı?
Olamaz.
Çok zor. Gerçekten çok zor. Fatih Terim ya, adı üstüne.
Ligimizde Emre Belözoğlu'ndan daha iyi teknik direktörleri var. Onlar bile Fatih Terim kadar olamamışken sizce Emre Belözoğlu Fatih Terim olabilir mi? Yani demek istedim, yani diğer teknik direktörler de Fatih Terim kadar şu an olamamışken Emre Belözoğlu tabii belli olmaz. Yani ilerleyen dönemlerde belki öyle bir başarı gösterebilir ama bence biraz zor.
Emre Hoca'nın kendisine katması gerekenler neler peki?
Ya kesinlikle onun diğerlerinden tek farkı şu anki tecrübe. Yani tecrübe, oyun sistemine hakimiyet. Bu konularda kendini geliştirirse eminim yani birçok kişiden öne çıkacak.
Emre Hoca'ya ne diyebilirim? Hani genelde sinirli bir yapısı var. Biraz daha sakin olabilirse teknik direktörlük hayatında başarılı olabilir.
Şu an bence hani böyle daha takıma taktik yerine biraz daha sakin olmasını söylemesi lazım. Yani sürekli kazanmak için çabalıyorlar ama bu daha çok panik havası yaratıyor. Onun için takımın biraz daha huzura ihtiyacı var.
Emre Hoca'nın peki ne yapması lazım daha iyi olabilmek için?
Biraz daha ağırlığını koyması lazım. Gerçi ben Galatasaraylıyım ama inşallah daha beter olur Fener. <laughs>
En azından daha önce Türkiye milli takımının antrenörlüğü yapan insanların izinden gitmesini, onların yaptıkları taktiklerin en azından geliştirme açısından deneyebilir. Bu da bizim ülkemizin milli takımı için de yararlı olacağını düşünüyorum.
Fatih Hoca'yı takip etmesini söylerdim. Yani en doğrusu o yıl. Onu takip ederse o başarı belki yakalar o zaman.